Gergedan, Afrika'da, Güney ve Güneydoğu Asya'da yaşar. Gergedanların yetişkinleri hepsi en az bir ton ağırlığındadır. Otçul bir diyetleri vardır. Kendi boyutlarındaki memeliler için dört yüz ila altı yüz gram küçük beyinleri, bir veya iki boynuzları ve kolajen katmanlarından oluşan bir buçuk ila beş santimetre kalınlığında koruyucu bir cildi vardır. Kafes yapısında konumlandırılmıştır. Genellikle yapraklı malzemeleri yerler. Ancak yiyecekleri arka bağırsaklarında sindirme yetenekleri gerektiğinde daha lifli bitki maddeleriyle hayatta kalmalarına imkan tanır. Diğer tek toynaklılardan farklı olarak Afrika'daki iki gergedan türünün ağızlarının ön kısmında dişleri yoktur. Yiyecek almak için bunun yerine dudaklarını kullanırlar. Antilop, boynuzlu giller içerisindeki yüz kadar otobur memeli türüne verilen addır. Zarif yapılı olan antiloplar da sığırlar gibi çift toynaklı ve geviş getiren hayvanlardandır. Bulunmuş fosiller bize Asya ve Avrupa'nın birçok yerinde antilopların yaşadığını söylemektedir. Buna karşılık antilop türlerinin çoğu Afrika'da, sadece sekiz türü Asya'da yaşamaktadır. Kuzey Amerika'ya özgü olan Amerika antilopu ise adına rağmen antiloplarla aynı topluluktan bile değildir. Antiloplar çatallanmadan uzayan boynuzlarını dökmezken Amerika antilopları çatallanarak uzayan boynuzlarını yılda bir defa dökerler. Öküz başlı antilop ya da Afrika antilopu, beyaz bantlı antilop ile beyaz sakallı Serengeti antilopu gibi alt türleri vardır. Antilopların yirmi birinci yüzyılın başındaki nüfusu bir buçuk milyon civarındaydı. Bu nedenle antiloplar kilit taşı türler olarak kabul edilmektedir. En yaygın tür bir onda üç milyon birey ile beyaz sakallı Serengeti antilopu olup cinsin dağılım odağı buna bağlı olarak Doğu Afrika'dır. En nadir tür ise altı bin ila sekiz bin arasında bir nüfusa sahip olan beyaz sakallı Doğu antilopudur.
Öküz başlı antiloplar su kaynaklarına yakın yerlerde sürüler biçiminde yaşarlar. İmpala iki alt tür tanınmıştır. Otlaklarda yaşayan ortak impala ve biraz daha kurak, çalılık ortamlarda yaşayan daha büyük ve daha koyu renkli siyah yüzlü impala. Kara yüzlü impala Güneybatı Angola ve Kuzeybatı Namibya'daki Kaokoland ile sınırlıyken, ortak impala kendi yayılım alanı boyunca yaygındır ve Gabon ve Güney Afrika'da yeniden tanıtılmıştır. İmpala omuzda yetmiş ila doksan iki santimetreye ulaşır ve kırk ila yetmiş altı kilogram ağırlığa sahiptir. Parlak kırmızımsı kahverengi bir kaplamaya sahiptir. Erkeğin ince, lir şeklindeki boynuzları kırk beş ila doksan iki santimetre uzunluğundadır. Çoklukla gündüzleri etkin olan impala, iklime ve coğrafyaya bağlı olarak toplu veya bölgesel olabilir. İmpala yırtıcı hayvanlara karşı bir strateji oluşturan iki karakteristik sıçramasıyla tanınır. İmpalalar savunma mekanizması olarak kullandıkları kendilerine özgü iki farklı zıplama biçimiyle bilinir. Son derece hızlı koşan bu hayvanlar, zarif görünüşleri ve ürktüklerinde zıplayarak koşmalarıyla ünlüdür. Bu da kendilerine saldıran bir tek hayvan üzerinde dikkatini yoğunlaştırmasını önleyerek onları şaşırtır. Sıçrama uzunluğu dokuz metreye, sıçrama yüksekliği üç metreye ulaşabilir. İmpalalar otların yanı sıra filiz, sürgün ve meyvelerle de beslenir. İmpala ormanlık alanlarda ve bazen ormanlık alanlar ile savanlar arasındaki arayüzde bulunur. Suya yakın yerlerde yaşar. Kemer benzeri yapıları boynuzların birbirine kenetlenmesine izin verir. Bu da bir erkeğin dövüş sırasında rakibini atmasına yardımcı olur. Boynuzlar aynı zamanda kafatasını hasardan da korur. Devekuşu yaşayan en iri ve ağır kuştur. Erkekler yaklaşık olarak iki onda bir ila iki virgül yetmiş beş santimetre uzunluğunda ve yüz ila yüz otuz kilogram ağırlığındadır. Dişiler bir yetmiş beş ila bir onda dokuz metre uzunluğunda ve doksan ila yüz yirmi kilogram ağırlığındadır. Nadir de olsa erkek yüz elli altı virgül sekiz kilogram ağırlığa erişebilirken Güney Afrika'daki türlerin bazıları yaklaşık elli dokuz buçuk ila seksen bir onda üç kilogram ağırlığındadır.
Deve kuşları uçamayan büyük kuşlardır. İki canlı türü tanınmaktadır. Sahra altı Afrika'nın geniş bölgelerine özgü deve kuşu ve Afrika boynuzuna özgü Somali deve kuşu. Yaşayan en ağır ve en büyük kuşlardır. Yetişkin deve kuşlarının ağırlığı altmış üç buçuk ila yüz kırk beş kilogram arasında ve yaşayan kara hayvanlar arasında en büyük yumurtayı bırakırlar. yetmiş kilometre hızla koşma yetenekleriyle karadaki en hızlı kuşlardır. Filipinler ve Namibya'da önemli ölçüde yetiştirilirler. Güney Afrika küresel deve kuşu ürünlerinin yaklaşık yüzde yetmişini oluşturuyor. Deve kuşu derisi kazançlı bir üründür ve büyük tüyler tören başlıklarında süs olarak kullanılır. Deve kuşu yumurtası insanlar tarafından binlerce yıldır kullanılmaktadır. Deve kuşu tarihsel olarak Arap Yarımadası'na özgüydü ve deve kuşları geç Pleistosen döneminde ve muhtemelen Holosen'e kadar Çin ve Moğolistan kadar doğuda da mevcuttu. Beç tavuğu veya miğferli Gine tavuğu. Gine tavuğu türlerinin çoğu koyu gri ve siyahımsı tüylere sahiptir ve yoğun beyaz noktalar vardır. Ancak Agelastes cinsinin her iki üyesinde de lekeler yoktur. Çeşitli türler nispeten iyi bilinmesine rağmen tüylü beç tavuğu ve Agelastes cinsinin iki üyesi nispeten az bilinmektedir. Bu büyük kuşların uzunluğu kırk ila yetmiş bir santimetre ve ağırlığı yedi yüz ila bin altı yüz gram arasındadır. Gine tavukları muhtemelen dişi Gine tavuğuna kıyasla dişideki üreme organlarının daha büyük olması nedeniyle Gine horozlarından daha ağırdır. Gine tavuğu sürüler halinde yaşar. Gine tavuğu sürü hayvanlarının arkasında ve maymun birliklerinin altında dolaşarak gübre içinde ve gölgelikten alt kata düşen eşyalarla beslenir. Keneler, sinekler, çekirgeler, akrepler ve diğer omurgasızların denetiminde çok önemli bir etkinlikleri vardır. Karkaslardan ve gübrelerden kurtçukları toplarlar. Gine tavuğunun tilkilere karşı caydırıcı olduğu anlaşılmıştır. Lime hastalığının kenelerden yayılması sebebiyle keneleri yiyeceği için Gine tavuğu önemlidir. Gine tavuğu türleri Sahra altı Afrika'da bulunur. Besin olarak Gine tavuğu eti tavuk etinden daha nemli, daha sıkı ve daha yağsız olup hafif av eti tadındadır. Tavuk veya hindiden biraz daha fazla proteine, kabaca tavuğun yarısı kadar yağ ve gram başına biraz daha az besin enerjisine sahiptir. Yumurtaları tavuklarınkinden önemli ölçüde daha zengindir.
Aslan veya arslan büyük kedilerden biridir ve yüz seksen dört ila iki yüz sekiz santimetre kafa gövde uzunluğuna sahip yetişkin erkek bireyler yüz altmış ila yüz seksen dört santimetre uzunluğundaki dişilerden daha büyüktür. Büyük kedilerden biridir ve yüz seksen dört ila iki yüz sekiz santimetre kafa gövde uzunluğuna sahip yetişkin erkek bireyler yüz altmış ila yüz seksen dört santimetre uzunluğundaki dişilerden daha büyüktür. Bir aslan topluluğu birkaç yetişkin erkekten, ilgili dişilerden ve yavrulardan oluşur. Dişi aslan toplulukları birlikte avlanır ve çoklukla büyük toynaklıları hedef alır. Her ne kadar bazı aslanların fırsatlar ortaya çıktığında insanları avladıkları bilinse de çoklukla bunu yapmazlar. Aslanlar birbirleriyle sürekli olarak savaşmaktan kaynaklanan yaralanmalarla ömürlerini büyük ölçüde azalttığından vahşi ortamda nadiren on ila on altı yıl arasında yaşamaktadırlar. Aslanlar diğer kedilere oranla alışılmadık biçimde toplu olarak yaşarlar. Gün boyunca ağırlıklı olarak uyumayı tercih eden aslanlar çoklukla az da olsa alacakaranlıkta, sıklıkla gece avlanır. Aslanlar otlaklarda ve savanlarda yaşar ancak yoğun ormanlarda bulunmazlar. Günümüzde Sahra altı Afrika'da ve Batı Hindistan'da tehlike altındaki bir nüfusa indirgenmiştir. Aslan Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği tarafından savunmasız bir tür olarak sınıflandırılmıştır ve yirminci yüzyılın ikinci yarısında Afrika'daki aslan nüfusunda yüzde otuz ve yüzde elli aralığında önemli bir nüfus azalması görülmüştür. Nüfuslarının azalmasının nedeni tam olarak anlaşılmasa da yaşam alanlarının işgal edilmesi ve insanlar tarafından zarar görmeleri en başlıca sebepler olarak öngörülmektedir. Afrika'da özellikle Batı Afrika aslanı nüfusu tehlike altındadır. Erkek aslan oldukça ayırt edici olan yelesinden kolayca tanınır ve yüzü insan kültürünün en çok bilinen hayvan simgelerinden biridir. Heykellerde, resimlerde, ulusal bayraklarda ve çağdaş sinema ve edebiyatta geniş bir biçimde tasvir edilmiştir. Sırtlangiller, etçiller takımından bir yırtıcı hayvandır. Dış görünüşleri ile köpeklere benzemelerine rağmen aslında kedimsiler alt takımına dahillerdir ve bilim insanlarının fikirlerine göre mis kedisigiller soyundan türemişlerdir. Günümüzün sırtlangilleri Afrika'da ve Güney ile Batı Asya'da yaygındırlar. Benekli sırtlanda, çizgili sırtlanda on iki yıllık bir ömür sürer.
Boy olarak benekli sırtlan yetmiş ila doksan iki santimetre, çizgili sırtlan altmış ila seksen santimetre, kahverengi sırtlan yetmiş ila seksen santimetre olup hızları benekli sırtlanların altmış dört kilometredir. Boyalı köpek, boyalı Afrika köpeği. Temel rengi kara olmasına rağmen bütün vücudu kahverengi, sarı, beyaz ve kırmızımsı lekelerle kaplıdır. Dış rengi her bireyde farklı dağılım gösterir. Böylelikle hiçbir köpek eşit olarak görünmez. Kürkü kısa, yer yer dökülmüş olduğundan bazı yerlerinde çıplak et görünebilir. İri ve yuvarlak kulaklı, derisi siyah ve sarı ve beyaz benekli, alacalı, son derece yırtıcı bir hayvandır. Sürü halinde avlanırlar ve kimi zaman avlarını canlı canlı yedikleri olur. Kafası dahil uzunluğu doksan santimetredir. Buna ek olarak otuz beş santimetre kuyruk gelir. Yerden omuz yüksekliği yetmiş santimetredir. Ağırlığı ise yaklaşık yirmi beş kilogram tutar. Bu boyutları ile çakal ile kurt arasında bir yer edinir. Zebra, geyik ve benzeri hayvanlar da bu yırtıcı hayvanın avı olabilirler. Çita, büyük bir kedi ve en hızlı kara hayvan. Eşit aralıklı düz siyah noktalarla işaretlenmiş, sarımsı kahverengi ile kremsi beyaz veya soluk deve tüyü kürkü vardır. Kafası küçük ve yuvarlaktır. Kısa bir burnu ve siyah gözyaşı benzeri yüz çizgileri vardır. Omuzda altmış yedi ila doksan dört santimetreye ulaşır ve baş ve gövde uzunluğu ile bir onda bir ila bir buçuk metre arasındadır. Yetişkinlerin ağırlığı yirmi bir ila yetmiş iki kilogram arasındadır. Çita doksan üç ila yüz dört kilometre saat hızla koşma yeteneğine sahiptir. Uzun ince bacakları ve uzun kuyruğu içinde olmak üzere hıza yönelik özel uyarlamalar geliştirmiştir. Afrika Serengeti'deki savanlar, sahradaki kurak dağ sıraları, engebeli çöl arazileri gibi çeşitli alanlarda yaşarlar. Çita gündüzleri etkindir. Şafak vakti ve akşam karanlığında zirveye ulaşır. Çoklukla kırk kilogramın altında orta büyüklükteki avlarla beslenir ve impala ve Thomson ceylanı gibi orta büyüklükteki toynaklı hayvanları tercih eder. Ceylan.
Türkiye'de sadece Hatay Kırıkhan yöresinde çok küçük miktarda dağ ceylanı kitlesi bulunmakta ve Kırıkhan ilçesi kırsalında kurulan Hatay Dağ Ceylanı Üretim Merkezi'nde korunmaktadır. Türkiye'de iki bin dokuz yılında yüz elli olarak tespit edilen sayıları on yılda dokuz yüz yirmi beşe ulaşmıştır.